Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere SlimDrivers programını tanıtacağım. Ee, öncelikle program e, sizin bilgisayarınızda bulunmayan driverları güncellemenize ve yüklemenize yarar. Yani bilgisayarınızda atıyorum ekran kartını güncelleyeceksiniz ya da herhangi bir driver'ınız. Bunları kolaylıkla bulup size gösterir ve hangisini yükleyip yüklemeyeceğini size sorar. Siz de buna göre isteyip istemediğinize göre kendi kararınıza göre istediğinizi yükleyebilirsiniz. Fazla uzatmadan programı açayım. Program açıldıktan sonra böyle bir ekran karşınıza geliyor. Bu home dediği yer burası. Install basıp install'a basıp yes derseniz program siler. Ee, burada ayarlar kısmı var. İşte bunları siz kurcalarsınız herhalde. Bu hmm, backup programın nereye kaydedileceği hakkında bilgi veriyor. Bu general başlangıçta çalışsın mı diyor. Ee, otomatik işaretlesin mi diye soruyor. Başka burada ee, şuradan SlimDrivers Backup buradan otomatikman alıyor. Yani e, nasıl diyeyim, restore ediyor diyelim kısacası. Burası güncelleme ekranı. Do yüklüyor. Reboot'un ne olduğunu pek bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Her neyse. Restore'ye gelelim. Burası sizin driverlarınız. Yani bunların hepsi seçili olmak zorunda arkadaşlar. Mesela şunların ikisini seçmezseniz olmaz. Bunların hepsini seçin. Bunlar şu işe yarıyor. Mesela Network App dersiniz yazıyor burada. Adapters yazıyor. Network adaptası yazıyor. Atıyorum bunun driverlarını bulmasın demek. Siz bunu işaretlemezsiniz. Yani bunu işaretleyin ki buradaki işaretli olan bütün her şeyin driver'ını bulsun. Mesela sistem device. Bunun driver'ını falan bulması gerekiyor. Bu yüzden bunların hepsi işaretli kalsın ki driver'larını bulsun. Backup da aynı şekilde arkadaşlar. Bunları da işaretli tutun. Bunların hepsi de işaretli olursa sizin mesela burada işaretli olan driver'ları bulur. O yüzden bunlar da işaretli dursun. Burası e, yapımcıya gönderilen bir e-mail. Burası da sitelerini açıyor büyük ihtimal. Şimdi home diyelim. Start scan diyelim. Burada sizin e, pek fazla sürmeyecektir bunu beklemesi. Sizin bilgisayarınızda eksik olan driverları bulacak burada. Mesela bende altı tane eksik olan driver'ı buldu. E, sistem sistemden eksikmiş, sesten eksikmiş, internetten eksikmiş ve geri kalanlar da sistemden büyük ihtimal.
<clears throat> Mesela arkadaşlar ignore der işaretlerseniz bunu göstermez bir daha, siler yani buradan. Bunu ignore işaretlemeyin bu yüzden. Bu bilgisayarı ne zaman açtığınızı gösterir. Yani en son güncellemesi iki bin dokuzda olmuş. Yeni güncelleme de zaten iki bin dokuzda gelmiş. Bu bunları gösterir. Mesela buradan bir tane driver'ı güncelleyelim sizle birlikte. Şurada download update derseniz burada eksik olan driver'ları günceller. Ki buradaki altı rakamını bir, e, hep böyle sıfırda tutmaya çalışın. Yani, e, bütün driver'larınızı güncelleyin. Fazla, e, güncellenmemiş driver'ı bırakmayın. Yani sürücü bırakmayın. Mesela şuradan hmm, şunu yükleyelim. Yes diyoruz. Burası birazcık bekletecek arkadaşlar. Ben bu yüzden videoyu durduracağım. Ben bunu birkaç kez yapmıştım çünkü bu bende on iki falandı. Burası birazcık bekletecek. İlerlediğinde ben tekrar videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar. İlerledikten sonra böyle bir ekran geldi. O bir önceki ekranda cancel'a basamazsınız. Orada yükleme yapar. Ama burada kapata tıklayıp kapatabilirsiniz. Yani yüklemeyi durdurabilirsiniz. Ama bunu durdurmayın. Yani başlattınız. Niye durdurasınız ki? Madem durduracaksınız neden başlattınız? Her neyse. Burada, e, yüklemeye devam ediyor. Şu anda driver'ımı yüklüyor. Hmm. İleri diyelim. Kabul edelim sözleşmeyi. Yükle diyelim. Bu buradaki yükleme kısmı driver'dan, yani sürücüden sürücüye değişecektir büyük ihtimal. Yani ben daha demin yaptığımda burası dört beş dakika falan almıştı ama bunda ne kadar alır bilmiyorum. Bu yüzden burayı durdurmayacağım arkadaşlar. Yani bu yükleme ekranını durdurmayacağım. Çünkü, hmm, programda her şey bir anda gerçekleşiyor. Yani bu, bu dolduğu anda ekran şak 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 bir sürü şey geliyor. Sonra saçma sapan şeyler gidiyor. Anlatımı düzgün olmuyor. Bu yüzden burayı e, durdurmayacağım. Siz videoda ilerletirsiniz artık orayı. Aslında bakarsanız program gerçekten çok işe yarar bir şey. Yani hmm, denetim masasından sürücü aygıt yöneticisine girdiğinizde orada size eksik olan driverları falan yanında ünlem işareti olarak gösterir falan demiştim bir önceki videomda. Yani neyi nerede eksik olarak göreceğiniz, sürücüleri nerede eksik olarak göreceğinizi bir önceki videomda anlatmıştım. Sürücülerin yanında ünlem işareti çıkıyor falan demiştim ama bunlar orada gösterilmeyen ve yüklenmesi gereken sürücüler arasında.
Gerçekten çok yararlı bir program. Herkesin kullanmasını da tavsiye ediyorum. Bitti bu arada bu. Aşağıdaki ürün başarıyla kuruldu. Yongukuma aygıt yazılımı. Son diyelim. Ve buradaki yükleme tamamlandıktan sonra ve yükleme tamamlanmıştır diyor. Continue dedikten sonra beşe düştü. Hmm, bilgisayarınızı yeniden başlatmak istiyor musunuz diye soruyor. Bilgisayarınızı yeniden başlatırsanız başlatmalısınız falan diyor. Ben no diyeceğim. Sonra, sonra başlatacağım bilgisayarımı yeniden. beş tane kaldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunların hepsini teker teker yapın. Bilgisayarınız daha iyi hale gelecektir büyük ihtimal. Program kısacası böyle arkadaşlar. Hmm. Programı kullanan arkadaşlara şimdiden iyi kullanımlar dilerim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ya da beğenmeyi unutmayın. Destek amaçlı. Herkese iyi kullanımlar dilerim.